Merhabalar, nasıl buldunuz filmi?
Harika. Gerçekten beklediğimizin çok üstünde. Yani fragmana çok gülmüştük ama en iyi sahnelerini filmde göreceğimizi biliyorduk. Gerçekten herkesi tebrik ediyorum. Çok güzel bir komedi filmi izledik.
Acayip güldüm. Çok komikti yani. Bayağı. Yani hiç gülmediğimiz bir an olmadı diyebilirim. Çok komikti. Çok beğendik. Ellerine sağlık herkesin.
Film çok güzel. Zaten ben Leyla ile Mecnun'u hiç kaçırmayan bir e, seyirciyim. Leyla ile Mecnun seyircisiyim ve ona yakın bir film olmuş. Ama gerçekten çok güzel güzel olmuş. Burak Aksak'a yakışır bir e, yazarlık ve yönetmenlik olmuş. Harika bir filmdi bence. Yani iki bin on dörtte birçok film seyrettim. Bu iki bin on beşin en iyi filmi olacak gibi geliyor bana.
Şahane, şahane. Fatih kardeşim özellikle şahane. Herkesin eline sağlık. Gerçekten özlediğimiz İstanbul'u hatırlattılar bize.
E, mükemmel bir film olmuştur. Türk sineması güzel bir film, güzel bir eser edinmiş oldu. Filmin konusu içerisinde duygusal sahneler çoktu. Ee, bayağı etkilendim. Ee, öte yandan kendi şarkılarımı burada hem kendi sesimden dinledim hem de e, o küçük çocuk Kul Hatası Olmaz şarkısını çok güzel okumuş. Ee, onu dinlerken de gözlerim yaşardı. Onu da söyleyeyim. Ee, netice olarak toplam söylersek film çok mükemmel olmuş. Çok güzel bir konu işlenmiş ve çok güzel işlemişler. Emeği geçen herkese tebrik ediyorum. Ellerine sağlık diyorum.
Yani Necati Akpınar, Burak Aksak, Fatih Artman, Sadi Celil Cengiz. Kötü bir şey çıkmayacağı belliydi zaten. Çok güzel olmuş, mükemmel olmuş yani. Çok diyecek fazla bir şey yok.
Vallahi ben çok güzel buldum, çok güzeldi. Yani ilk başta isim olarak böyle bir acaba ne bekliyor bizi diyorsun ama yani hikaye inanılmaz güzeldi ve inanılmaz güzel espriler vardı. Gerçekten mutlaka herkes gitsin ve izlesinler. Hem ters köşeler çok güzel hem beklemediğin bir şeyken bir anda bir bakıyorsun hiç gülmeyeceğim bir şey gülüyorsun. Hala etkisinden kurtulamadığın için saçmalıyor olabilirim ama filme gidin, çok güzel.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Görüş almak istiyorum. Nasıl buldunuz?
Ya şunu söyleyebilirim, yani bugüne kadar izlediğim en iyi filmlerden biri diyebilirim. Yani yer yer ağladık, güldük. Çok güzel bir filmdi. Oyunculuklar muazzam, e, sıcacık bir mahalle, her şey o kadar güzeldi.
Ya bana sormazlar diye araya giriyorum. Müthiş bir film. Bu senenin seyrettiğim en güzel filmlerden biri.
Muhteşemdi.
E, herkesin ellerine sağlık. Müthiş bir senaryo ve müthiş bir oyuncu kadrosu. Çok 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 güzel bir film. Karda kışta içinizi ısıtsın.
Ay, a- aynen yani muazzam filmdi. Bazı sahnelerde kendimi tutamadım, ağlamaya başladım. Gerçekten şu an hala etkisindeyim. E, herkesin emeğine, gönlüne, yüreğine sağlık. Şahane bir film izledik. Ne diyebilirim ki?
Valla tek kelimeyle mükemmeldi. Yani son dönemde bu kadar hem keyif alarak, yani bir seyirci olarak bu kadar keyif alarak izlediğim e, belki de neredeyse en önemli film diyebilirim. Bir de bu işi yapan biri olarak da Türk sineması adına, özellikle komedi filmlerinin bundan sonraki seyri adına beni gururlandıran, heyecanlandıran, umutlandıran, e, ve böyle göğsümü kabartan bir işti. Herkesin eline sağlık.
Efendim nasıl buldunuz?
Vallahi bayıldım, muhteşem. Yani son yıllarda seyrettiğim en güzel komedi filmi. Çok enerjik, çok güzel mesajlar olan ve herkes çok güzel oynamış. Hepsini yürekten kutluyorum. Hakikaten görülmesi gereken müthiş bir film. Çok heyecanlandım. Çok güzel bir iş çıkarmışlar. Ben teşekkür ederim.
Merhabalar efendim, nasıl buldunuz?
Merhaba. Ya çok komikti gerçekten. E, bu sene izlediğim en e, esprili, en komik. Sonunda da hüzünlü yanları vardı. Çok güzel filmdi.